İyi akşamlar. Ee, kazanmak için sahaya çıktık. Oyuna da iyi başladık. Pozisyonlar da bulduk. Ama golü bulamadık. Ee, oyun kontrolünü iyi yapmıştık. Önde baskıyla. Rakibin o baskıdan çıktıktan sonra etkili olduğunu da biliyorduk. Ee, çoğunlukla iyi yapmamıza rağmen e, yediğimiz ilk golde çıkarken top kaybı ve rakibin arkamıza attığı top sonrası yediğimiz gol. Yani ilk yarının bir sıfır aleyhimize bitmesinin tam tersine bizim öne geçmemiz gerekiyordu. Ama bütün bunlara rağmen bulamadığımız golleri penaltı pozisyonlarında iki tane attıktan sonra iki bir öne geçtikten sonra yine yediğimiz ikinci golde sayısal fazlalığımız var. Yine basit hata. Üçüncü gol yine aynı şekilde. Yani hem futbolun da adaleti hem de şanssızlığını yaşayan bir takım olarak bugün için çok üzgünüz. Çünkü taraftar, oyuncular, saha, ambiyans, her şey güzeldi. Ve oyun olarak da daha önceki oyunlara göre daha inançlı, cesur, yürekten oynayan, kazanmak için oynadığını gösteren bir takım vardı. Ama maç bittiği zaman üç iki mağlup olarak ayrıldık. Hakikaten çok üzgünüz. Çünkü bütün oyuncular sonuna kadar maça asıldılar. Baktığınız zaman oyun bittiği zaman tabii etkisi oldu onda. Bu kadar emeğin karşılığında bu olmamalıydı. Ama hatalarımızı e, yine gördük. E, dediğim gibi sayısal fazlalığımıza rağmen gol yememiz kötü. Yakalanan pozisyonları atamamamız kötü. Diğerleri de zaten konuşmak doğru bulmuyorum. Hak edilen bir e, galibiyet olabilecekti, olabilecekken tam tersine mağlup olarak buradan ayrıldık. Operasyon veya diğer kelimelerle ilgili benim başkanın söylediği söz üzerine bir şey söylemem doğru değil. Ama sadece şimdi gelirken de pozisyonları bir göreyim dedim orada. Hem de işte bazı e, itirazlar veya olaylar var. Şikayet edilenden fazla bizim lehimize verilmesi karar, kararlar var. Ama onları ben zaten konuşmama gerek yok. Kimin ne oldu, penaltı mı değil mi, atılan gol mü, gol değil mi? Son pozisyonda Enis'e e, kart verilirken Amrabat'a niye verilmedi, aynı oyuncu golü attı. Bir sürü şeyler konuşulabilir. Yani çünkü onlar zaten onlardan uzak duruyorum. Çünkü şu anda bizim zor bir dönemden geçiyoruz. Takımın oyununu ön plana çıkarıp e, gelişme kaydedip maç kazanmak istiyoruz. E, bulunduğumuz durum iyi değil. Onunla uğraşacağım. Çünkü on, diğer konularla ilgili başkan veya yönetim zaten gerekli şeyleri söylerler. Tartışma durumu da olacaksa onları da zaten e, herkesin göz önünde oluyor. Yani varında gö- gördüğü, görmediği, tartışmanın da olacağı bir şey göreceğiz. Yani nedir ne değildir diye. Penaltı mı değil mi, gol mü değil mi, işte e, faul mü değil mi, kartlar nasıl gösterildi onlar da tartışılır. Ama ben E, o kadar e, bağırmaların, çağırmaların olduğu yerde e, Trabzonspor'a değil, Trabzonspor'a lehine değil, aleyhine daha çok kararlı olduğunu düşünüyorum. E, problem sebebiyle kadro dışı bırakacak bir durumumuz yok. Çünkü e, öyle bir sorunumuz yok. Yani e, takımı havasını bozan, takımı olumsuzluk yapan bir durum yok. Ancak verim olarak düşüş yapanları böyle zaman zaman e, kadroya almama durumumuz var. Onlarla ilgili kanaatlerimizi, kararımızı da oynayanlar için de devre arasında zaten vereceğiz. Şimdi hiçbir oyuncunun gitme şansı yok ama oynamayan, oynayan her oyuncu gidebilir. Bunu daha önce de size paylaştım zaten. Yani, e, diğer konuşmalarla ilgili rakip takım hocasının ne konuştuğu, ne konuşmadığı, Türkiye'de ne konuşulduğu, oyuncular, ben bir kısmını dinlediğim için söylüyorum. Zaten onun için biraz dikkatimi çekti. Yani biz attığımız golü mesela bize verilmeyen Eren'e faule şimdi e, Mert'le şey çekişiyor. Beni de, yani onlara hiç girmek istemiyorum ama Mert'le iki üç defa Mert yaptı onu, şeye, Okay'a vurdurmamak için. Onu Okay'a iyi vurduğunu biliyorlar. Engellemeye çalıştı. Onda golü de e, o bekleyebilirdi. Beklemeden düdük çaldı ve onu gol kabul etti. Eğer V A R'dan şikayetçiyse ben de şikayetçiyim. Doğru. Veya bir başka pozisyon, sarı kart pozisyonu veya faullerde veya bir başka pozisyonda penaltılara bakıyorum, hepsinde değmiş yani. Adamın yani kontrolsüz oynamasının karşılığında bunu e, şikayetçi olabilir yani. Çünkü hem maçı kazanıp hem şikayetçi olmak ileriye yatırım yapmaktır. Belki onlar için söyleniyor. Yok, ben tabii şimdi Mourinho'yu e, tartışmak için gündem yapmak istedim. Hakeme de zaten girmek istemedim. Bizim konumuz şu anda Fenerbahçe'li değil. Biz kendi işimize bakacağız.